İkinci kitabımız El-İsabe fi Temyiz-i Sahabe. Yani sahabeyi ayırt etmekte isabetli görüş. Yani bu kitapta hepimizin çok duyduğu meşhur Hacer el-Eskalani'ye ait. Hacer el-Eskalani de 1372 yılında, yani yaklaşık 748 sene önce
Yaşamış.
Mısır'da dünyaya gelmiş. Mısır'da dünyaya gelmiş, Kahire doğumlu. Kendisi Gazze'deki Askalani kasabasından Mısır'a hicret ettiği için bu şeyde Mısır ve Sina Yarımadası'nda diyelim biz. Sina Yarımadası'nda bir ayrım vardır aslında. Yani Mısırlıların soyu ayrı, yani Araplaştırılan Mısırlılar, bir de Arap olan Araplar. Gazze'liler kendilerini Arapların Arabı görürler. Yani aslen de kendilerini Arap görürler. Hacer el-Eskalani de aslen Gazze'li. Filistin Gazze bölgesine ait. O yüzden de kendini her ne kadar dedeleri Mısır'a gelse dahi, babaları Mısır'a gelse dahi kendini aslen devamlı Gazze'li görüyor. Malumunuz İmam Şafii Hazretleri de Gazze'den çıkmadır ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de dedeleri 3-4 kuşak üstünde birleşirler, akrabadırlar. Kendisi de bu bağlamda Kureyşidir. İbni Hacer el-Eskalani'de çok ciddi bir hayatı var aslında. Ona da bir değinelim. 4 yaşındayken annesi, babası vefat ediyor. Ondan yaklaşık 2 sene sonra annesi vefat ediyor. Tabii o zaman İslam dünyasında güzel bir adet var aslında. Gerçek dostluk, gerçek arkadaşlık var. Babası çocuklarına birer tane veli tayin etmiş. İşte biri tüccarlardan, biri alimlerden. Babası da ilim erbabı bir insan. Çok seviyor, alimleri seviyor. Hatta büyük kızına büyük hadis alimlerinden, Iraki'den icazet aldırıyor. Tabii Hacer el-Eskalani de çok zeki. Bir kitabı okuduğu zaman hemen hıfzını alabiliyor. Ve kaynak araştırmasında müthiş. Yazmış olduğu bir eserinde 1400 küsür eserden kaynak alıyor. Yani şurada ufacık eserde biz yüzlerce, iki yüzlerce kaynak görüyoruz. Evet, doğru. Aynı kıymetli üstadımız Profesör Doktor Haydar Baş Bey gibi kendisi de 1400 küsür eseri kaynak olarak alıyor. Bir eserinde yazarken kaynak olarak aldığı eser sayısı. Yani o 1400 kitaba gidiyor. O kitaplardan kaynaklarını araştırarak, toplayarak geliyor.
Araştırarak.
Tabi 170 tane eser yazmış Hacer el-Eskalani. Yani 1, 2, 3 değil, 170 tane eser yazmış. Kendisini hadis alanında çok geliştirmiş. Hadiste hatta deniliyor ki Hacer el-Eskalani, bu meşhurdur gerçi onun <laughs> duası. Zemzem suyunu içerken, Beytullah'ta zemzem suyu içerken Ya Rabbi diyor, ne olur diyor, hadiste diyor Zehebi gibi olayım. Zehebi gibi büyük bir alim olayım. Allah Teala nasip etmiş ona. Birçok hadis alimi ona Zehebi gibi hadiste doruktur diyorlar. Hacer el-Eskalani'ye. Tabi Hacer el-Eskalani zamanının Baybars'la beraber oluyor. Mekke'ye gidiyor. 20 yaşında ilk yolculuğuna çıkıyor. İşte Mekke'ye iniyor. Oradan Yemen'e, Aden, oranın şehirlerini dolaşıyor. Yukarı geliyor. Ondan sonra Şam'da kalıyor. Bir süre Şam'daki alimlerle. Tabii o zamanki seyahatler şöyle anlayalım biz. Bizim bildiğimiz işte şurada şu eser, burada bu eser, tabii doğal güzellikler falan gitmeye, görmeye gitmiyorlar. Oradaki alimler var. O alimlere gidiyorlar ve onlardan hadisleri alıyorlar, tefsirleri alıyorlar, eserler var. Çünkü şimdiki internet ortamı gibi değil. O eser orada. O eseri gidip okuması lazım. O alimle beraber oturuyor. O eseri okuyor ve ezbere yapıyorlar bu işleri.
Kaynağına ulaşmaya istiyor.
Ve bir okuyuşta bilgisayar gibi hafızaya onu alıyor. Ondan sonra Şam'a gidiyor. Şam'da da aynı şekilde oradaki alimlerle beraber birlikteliği var. Tabi o arada da Moğolların geldiğini haber alınca tekrardan Kahire'ye dönüyor. Kahire'de bizim Elezer'in altındaki cadde meşhurdur. Medreseler Caddesi'dir orada. Yani bizim Süleymaniye Medresesi gibi orada yaklaşık 10'a yakın bir medreseyi görürsünüz. İşte Baybars Medresesi, işte onun haricinde şimdi aklıma gelmedi benim ama
Evet.
Eşrefiye, İbn Tolun camilerin medreseleri vardır, büyüktür. Efendim oralarda hocalık yapıyor. Hatta 1430'larda da Baybars'la beraber Diyarbakır'a geliyor. Diyarbakır'ın Şafii kadısı oluyor.
Ondan sonra da Antep'e de bir uğruyor, Ayıntabe'de <laughs> bir uğruyor. Ayıntabe'de gelip orada da ders veriyor. Söylenir ki en büyük özelliği 1150 ilim meclisi kurmuş. Bakın ilmi biliyor. İlmin de zekatını nasıl veriyor? Öğreterek veriyor. 1150 ilim meclisi kurmuş ve Nil kenarında evinde ölene kadar, vefat edene kadar ilim meclislerinden bir gün kendini geri bırakmamış.
Hocam bunları niye anlatıyoruz?
Niye anlatıyoruz?
Yani bu insanlar, yani bizim bu eserlerde muhterem Genel Başkanımızın, merhum Genel Başkanımızın ortaya koyduğu kaynak olarak gösterdiği bu insanlar böyle sıradan çalakalem, şimdi hani bu ülkede efendim gazeteci olmak da çok kolay, yazar olmak da kolay, efendim hoca olmak da kolay, her şey kolay. Ama bu insanlar böyle yapmamışlar yani. Bunlar gerçekten ilmin hakikatine erişmişler ve bunların ortaya koyduğu şeylere de artık insanlar inanmak zorunda. Yani böyle sıradan işler değil yani. O yüzden bu kadar teferruata iniyoruz değil mi hocam?
Aslında bu teferruata inerken de inceden biz insanımıza şunu vermek istiyoruz. Profesör Doktor Haydar Baş Bey 60 küsür eser kaleme aldı. Alınır mı, yazılır mı diyenlere işte diyoruz ki gerçek alimler Allah'ın nazarıyla bakan, Allah'ın isteğiyle yönelen, yönlendirilen, ferasetiyle, basiretiyle yönelen insanlar, işte bunlar bunu başarmışlar.
Ferasetiyle, basiretiyle. Evet.
Haydar Baş Bey de bunu başardı. Siz Haydar Baş Bey'i nasıl gördüğünüzü bilmiyoruz ama Haydar Baş Bey büyük bir alimdi. Büyük bir Allah dostuydu.
Evet.
Ve milletine, devletine en üst perdeden bütün insanlığa hizmet eden çok üstün bir insandı.
Büyük de bir aidiyet duygusuna sahipti yani.
İşte bu insanlar bunları yapmışlar.
Evet.
Bu eserleri ortaya koymuşlar.
Evet.
Haydar Baş Bey de onlardan farklı bir şey yapmadı. Onların izinde olduğu için zaten o da aynı şekilde bu eserleri koydu. Ve düşünün, o zamanki sultanlarının karşısında İmam Ali hakkında İsabe bence çok önemli bir eser. Arkadaşlar dördüncüyü getirebiliriz isterseniz. Kitabın kapakçığıdır. Beşinci yerde de yazıyor. Evet, İsabe fi temyiz sahabe. Kitabın kapakçığı. Hemen 5'te sayfa 185 900. hadis.
Aliyyun minni bimenzileti Harune min Musa illa ennehu la nebiyye ba'di. Ali benim yanımda Harun'un Musa'ya yakınlığı gibidir. Ama benden sonra peygamber yoktur. Bu hadis-i şerifi almış ve bu hadis-i şerifin sahihliğini ortaya koymuş.
Evet.
Ricalleriyle ve hangi kitaplarda olduğunu söylüyor. İthaf-ü Sadisil Müttakin, Kunzul Ummal, Emaliş, Tarihil Bağdat, Teharrucul İhya, Tezkiretil Mevduat, Sahih-i Cami ve Fevaidil Mecmua ve sayfalarını vererek söylüyor. Evet, bu hadis-i şerif sahihtir ve yaklaşık burada 10 tane eser sayıyor. Bu eserlerde de sahih olarak geçmiştir diyor. Altıncısına geçebiliriz. Ve altıncısında burada da bir bab açmış. Aslında burada İmam Ali'yi anlatıyor. Bu hadis-i şeriflerle İmam Ali Aleyhisselam'ı anlatıyor. Burada da diyor ki Gale İmam-ı Ahmet, İmam Ahmet söylüyor. Lem yenkul li ahadin mines sahabeti ma nekale li Ali. Ali için anlatılanlardan başka bir sahabeden hiç anlatılmadı. Yani Ali'den çok şey anlatıldı.
Evet.
Onun kadar Ali'den konuşulan bir sahabe olmadı. Sahabeden en çok konuşulan Ali'ydi. Ve dedi ki ve kal gayrihi. Ama ondan da nakledilen az oldu. Yani sahabe hep Ali'den konuştu ama ondan gelmedi.
Bize bir şey gelmedi yani. Bize bir şey.
Ondan hadis-i şerif gelmedi. Bu nasıl oldu?
Evet.
İmam Ahmet söylüyor bunu. Ve kâne sebebu zalik bu'di Beni Ümeyye. Arkadaşlar 7'ye geçebilirsek orada hemencik başında veriyor. Ya bunun sebebi de diyor Beni Ümeyye'nin ondan diyor nefret etmesiydi. Buğzuydu. Beni Ümeyye ondan buğz ettiği için ondan bir şey naklettirmedi. Ama men kâne indehu ilmun min şey'in min menakibihi mines sahabeti yusbituhu. Yani eğer sahabeden de naklolunan bir ilim, herhangi bir bilgi varsa hepsi de ondan kaynağıydı.
Evet.
Yani kaynak İmam Ali'ydi ve o gözükmedi.
Ama Ümeyye hinliğinden evet.
Buğzundan, nefretinden bu gözükmedi. Kim bunu söylüyor? İmam Ahmet bize söylüyor. Nerede söylüyor? İsabe adlı Hacer el-Eskalani'nin sahabinin ayrıcalıklarını anlattığı eserinde bize söylüyor bunu.
Eserine naklediliyor.
Devam ediyor. Şimdi biz velayeti nerede biliyoruz? Velayeti biz Gadir-i Hum'da biliyoruz. Gadir-i Hum'da biliyoruz. Hum'da biliyoruz. Aslında Hacer el-Eskalani velayeti Peygamber Efendimizin hani bütün akrabalarını Beni Haşim'i toplayıp şu dağın arkasında bir ordu geldiğini size haber versem bana iman eder misiniz?
İnzar ayet-i kerime.
Evet sana inanırız, o zaman bilin ben Allah'ın Resulüyüm, kulu ve Resulüyüm, elçisiyim deyip de ona işte Ebu Talib'in kim bana sahip çıkacak dediği o günde İmam Ali'nin ben ya Resulallah sana sahip çıkacağım, ben sana sahip çıkacağım gündeki hadis-i şerifini getiriyor.
Kim bana sahip çıkacak?
Diyor ki eyyukum yuvalini fid dünya vel ahire. Hanginiz bana hem dünyada hem efendime söyleyeyim dünyada ve ahirette benim velim olacaksınız,
Vekilim olacak.
elçim olacaksınız, vezirim olacaksınız. Fekale Ali ene. Fekal innehu veliyyi. Peygamber Efendimiz ondan sonra diyor ki tamam diyor. Hatta orada İmam Ali diyor 3 defa kalkıyor.
Sen benim
İkisini de oturtuyor. Üçüncüsünde ne diyor Peygamber Efendimiz? İnnehu veliyyi. Muhakkak ki o benim dünyada da ahirette de vezirim ve velimdir.
velimdir. Ahirette de.
Yani Gadir-i Hum'dan önce daha Mekke'de Hicretin 3. yılında Beni Haşim'e yapılan tebliğde İmam Ali'nin velayetini açıklıyor burada Hacer el-Eskalani.
Velayeti var.
Bu çok önemli bir olay. Ve devam ediyor. İşte bizim hepimizin bildiği mübahele ayet-i kerimesinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Necran Hristiyanlarına karşı çocuklarınızı getirin, eşlerinizi getirin, nefislerinizi getirin ayet-i kerimesiyle olan yerdeki rida ehaze ridauhu fevada'uhu ala Aliyyun ve Fatıma.
Necran Hristiyanların lanetleşme
Ali'nin, Fatıma'nın, Hasan'ın ve Hüseyin'in üzerine koyduğu hadis-i şerifi alıyor. Ayet-i kerimenin, yani mübahele ayet-i kerimesinin İmam-ı Ali ve Ehl-i Beyt'le beraber olduğuna delil getiriyor.
açıkçası.
Menakıb-i Ali'de, yani İmam-ı Ali'yi anlatırken hepsini tek tek alıyor ve devam ediyor.
Mübalağa ayetinde getiriyor.
Ente veliyyü kullu mu'minin min ba'di, ve diyor sen benden sonra müminlerin velisisin,
Velisiz. İdaresisin.
idaresisin. Ondan sonra Şimdi burada güzel şeyler var. O yüzden getirmek istiyorum. Bunların da delillerini getiriyor. İbn Mace'de, Heysemi'de, Abbas'ta, Taberani'de, Evsat'ta, Kebir'de ve Muaviye'nin Sa'd bin Vakkas'a neden Ali'ye sövmüyorsun sözünü alıyor. Yani Hazreti Ali'ye yapılan hakaretleri de burada alıyor. Ve Peygamber Efendimizin kim Ali'yi buğz ederse bana buğz etmiştir.
Bana bu Allah'a bu
Bana buğz eden Allah'a buğz etmiştir. Ali'yi seven beni sevmiştir. Beni seven Allah'ı sevmiştir. Hadis-i şerifini burada koyuyor. Ve bunu da söylerken ahracu Ahmet fi müsnedihi. Yani Ahmed İbni Hanbel de müsnedinde bunu çıkardığını söylüyor. Ve tekrardan İmam Ali'ye seni mümin sever,
sana münafıktır.
münafık buğz eder. Kısacasını bunu da tekrardan Zehebi'nin de bunu çıkardığını, Ahmed İbni Hanbel, Zehebi, Hindi bunların çıkardığını söylüyor ve en sonunda da diyor ki yine bunu Tirmizi sene isnadında çıkarmış. Tirmizi isnadıyla, sahih isnadıyla çıkarmış. Siz Ali'den ne istiyorsunuz? Siz Ali'den ne istiyorsunuz? Ali bendendir, ben ondanım ve bütün müminlerin benden sonra velisi odur.
Evet hocam.
Kızgınlığını ifade ediyor. Ve bütün bu gerçekler kitaplarda vardı. Biz bunlardan habersizdik. Bilmiyorduk. Bize bunları öğreten çok kıymetli üstadımız Profesör Doktor Haydar Baş Bey oldu. İnşallah hayatımızın geri kalan bölümünde de bizler ve yüce milletimiz ona kulak veririz de ne böyle İnşallah biz ona kulak veririz de 15 Temmuz gibi günleri
Biz onu nakletmeye devam edeceğiz inşallah.